Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar DİJİTSU'nun burada kartı var. Bundan M M C kopyalama yapacağız arkadaşlar. Yani boş flash takacağız, M M C kopyalayacağız. Bu kartta da arkadaşlar vatandaş rekorunu aktif etmemiş. Yani bunda da M M C kopyalama var arkadaşlar. Bundan M M C kopyalayabiliriz. İşte panel tersi düzeltebiliyoruz arkadaşlar. Mirror on paneli aktif hale getiriyor, kapatıyor arkadaşlar. İşte kapanıp açılıyor, logoda kalıyor. Arıza durumundayken M M C kopyalama yapabiliyoruz arkadaşlar bunlarda. Boş flash takıp arkadaşlar M M C kopyalayacağız. Bomboş flash arkadaşlar. Taktığımızda boş arkadaşlar. Çıkartıyoruz. Burada arkadaşlar U S B buraya takalım. Şimdi M M C kopyalama işlemi yapacağız. Flash'ı bir tanımasını şey yapalım arkadaşlar. Video gördü zaten. Televizyonu çıkartıyoruz. Elektriği. Takıyoruz arkadaşlar. İlk önce bir çalıştıralım. Te-, flash belleği tanısın. Bunlarda da H D M I de vardı arkadaşlar. H D M I'den. Şimdi bunun gözü olmadığı için arkadaşlar ben şöyle avometreyle bir açayım şunu. Şu uçurdu. Televizyonu çalıştıralım. Flash belleği tanısın. M M C kopyalayacağız arkadaşlar. Şimdi flash belleği tanıdı arkadaşlar. Ekran geldi. Televizyon fişini çekiyoruz. Konsola basıyoruz arkadaşlar. Televizyon fişini takıyoruz. Taktıktan sonra işlemciler duruyor arkadaşlar M-Start'ta. Bunda M M C kopyalamaya basıyoruz arkadaşlar bir kere. M M C, M M C'yi sökmeden H D M I U A R T'tan arkadaşlar U S B taktık. Yani buradaki M M C dosyasını hiç M M C'ye sökmeden boş flash atıyoruz arkadaşlar. Arıza durumundayken de tekrar atabiliriz. Şu anda M M C kopyalıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar H D M I çıkarttığım zaman bakın data gitti. Takıyorum arkadaşlar, datayı okumaya devam ediyor.
Kendini geliştiren kazanır arkadaşlar. Arkadaşlar tablet versiyonu, yani biz bilgisayar versiyonunu satıyoruz, tablet versiyonu satıyoruz, bir de flash yazılımları satıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu tablet versiyonunda Bluetooth modülü var arkadaşlar burada. Tabletle birlikte tabletin içinde dört tane bunun gibi farklı firmanın yazılımı var arkadaşlar. dört tane. Bir de Bluetooth modülü gönderiliyor boş bir şekilde. Bunu kutuya yerleştiriyorsunuz bu modülü arkadaşlar. Silikonlu olduğu için. Bir tane V G A soketi koyuyorsunuz. Yazılımlı arkadaşlar. Bluetooth'ta da yazılımlı. Tablette yazılımlı kullanabiliyorsunuz. Bunların kabloları arkadaşlar. İster alın ister biz satmıyoruz bunları. İster şemasını verelim. V G A V G A her yerde var. Alabilirsiniz hazır arkadaşlar. Bakın böyle kablolu var. Bakın arkadaşlar U S B U A R T var. Böyle jacklı olan var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu işte bu tablet versiyonu veya bilgisayar versiyonu flash yazılım alanlara bunun da bilgisini veriyor arkadaşlar. Bu da şifrelemeleri okuyor, yazıyor arkadaşlar. Normal kullanıcı yerine kullanıyorlar arkadaşlar. Daha hızlı. Ama bilgisayarda U S B sıfır oluyor. sıfır olmazsa yine nesillerimiz okumuyor arkadaşlar. Bu bin lira arkadaşlar. Biz satmıyoruz. Bunu başka bir amaçla kullanıyor. Bunun yazılımını veriyoruz. Bu M M soketini de alırsanız, M M söküp takabiliyorsanız bunu da alıp arkadaşlar entegre edebilirsiniz. Şimdi artıyorum. Buna bir özellik daha ekle-, eklendi arkadaşlar. Şimdi L G geldi sana bir tane. İşte M M C lisansını bozmuş. Samsung geldi bozmuş. Eskisini silmiş arkadaşlar. Yeni M M C'ye atmış dosyayı. Lisansı yapmak için arkadaşlar bununla imkanımız var. Bak normal programlacıyla yapamazsın bunu. Bunu disk olarak okuttuğunda arkadaşlar veri kurtarma programıyla kurtarıp bir saat içinde içindeki silinen M M C dosyasını geri atıp düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Yani dosya aramana da gerek yok bunda. Veri kurtarma programıyla kopyalayıp geri atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bakın M M C kopyalıyor. M M C sökmeden JTAG yapmadan arkadaşlar M M C kopyalıyoruz. Bakın şuradaki M M C sökmeden arkadaşlar boş flash taktık, boş flash atıyoruz. H D M I U A R T yazıyor arkadaşlar burada. H D M I U A R'tan kopyalıyoruz.
Bakın çıkarttığım zaman arkadaşlar V G'yi. Bak çıkarttım. Takıyorum. Datayı görüyor. Bak H D M I'yi de çıkarsam arkadaşlar. Çıkarttım H D M I'yi. Bakın data gitti. Şimdi gidip başka bir televizyona bağlantı yapıp onu da kopyalayabilirsiniz. Flash bellekte arkadaşlar enerji çekmedikten sonra hiçbir sorun yok. Bakın M M C kopyalıyor. Kendini geliştiren kazanır arkadaşlar. Biz de çalışalım. Bu işlerde kendini geliştirmek istiyorsa. Arkadaşlar tablet versiyonu e, verildiği zaman Bluetooth modül gönderiliyor sadece. Kutuya siz yerleştiriyorsunuz. Tablet veriliyor. dört tane yazılım aktif. Bir de Google Driver'dan arşiv veriliyor arkadaşlar. İster tablet versiyonu al, ister bilgisayar versiyonu al, ister flash tool yazılımı al. Gene o sana arşiv veriliyor arkadaşlar. Bu işlerde işte kapanıp açılmalı, koda kalma, hiç açılmama arızalarınızı M M C sökmeden arkadaşlar işlem yapıyorsunuz. Bakın şimdi iptal edelim enerjiyi, bilgisayara takalım arkadaşlar flash'ı. Ne kadar aldığına bakalım. Tamamen bitmediği zaman arkadaşlar kesinlikle iptal etmeyin. Hani ben video amaçlı gösteriyorum. Şimdi enerjiyi çekiyorum, elektriği. Çektim arkadaşlar. Flash'ı çıkartıyoruz. Takıyorum arkadaşlar. Bakın M M C dosyasını aldı arkadaşlar. Yani hepsini almadı. M M C boot bir, boot ikiyi kullanabiliriz. M M C bin tam almadan geri atmayın arkadaşlar. Bozarsınız M M C'yi. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arıza durumundayken bilgisayara kaydedersiniz. Burada geri atma da var arkadaşlar. Bakın ben size göstereyim. Bunun içinde dört tane farklı terminal var. Bu bir tane terminal zaten arkadaşlar. Daha dört farklı terminal var. Burada geri atma var arkadaşlar. U S B'den M M C'ye bastığınız zaman geri yüklüyor arkadaşlar. Burada yazılım adımı bütün işlemciler var arkadaşlar sadece. Sony mesela Realtek kullanıyor. Realtek'ler var. Bak dünya kadar bu işi kendinizi geliştirmek istiyorsanız arkadaşlar. Bizden teknik destekte sorun yok arkadaşlar. on iki ile beş arası size yardımcı oluruz arkadaşlar. on iki, on iki ile beş arasında bize bilgi sorabilirsiniz. O saatten sonra ararsanız mesela arkadaşlar aldınız. on iki ile beş arası WhatsApp'tan yazarsınız çözemediğiniz soruları, biz sizi ararız, cevaplarız arkadaşlar.
Şimdi flash tak takalım arkadaşlar. Şimdi burada Dijital'da açılıyor televizyon. Bakın H D M I nerede U A R T yazıyorsa yazıyor arkadaşlar. Kablolarını ayrı alıyorsunuz. Biz satmıyoruz kablolarını. Şemasını veriyoruz, siz alıyorsunuz veya yapıyorsunuz. Flash'ı boşalttık arkadaşlar. Şimdi bir daha almayı göstereyim ben size. Bakın flash'ı boşalttık. Bomboş arkadaşlar. Çekiyorum flash'ı. Televizyon çalışırken takıyoruz arkadaşlar. Televizyonun fişini çekiyorum. Takıyorum arkadaşlar. Bir saniye, bir daha çekelim enerjiyi. Taktım arkadaşlar. Televizyonun bağlantıyı kesti şu bir saniye. Bluetooth bağlantıyı kesti arkadaşlar. Böyle durumlarda enerjiyi çıkartıp bunu çıkartıyoruz arkadaşlar, Bluetooth'un enerjisini. Takıyoruz şöyle. Buradaki Bluetooth ışığı yanıyor. M-Star'a basıyoruz. Bağlandıktan sonra arkadaşlar konsola basıyoruz. Elektriği takıyoruz arkadaşlar. İşlemci de duruyor. Durduktan sonra boş flaşımızı taktık arkadaşlar. Buradan normal M M C kopyalamaya basıyoruz. Dump M M C kopyalama. Şu anda M M C'yi sökmeden kopyalıyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar şu aparatın işte alanları, bunu biz satmıyoruz arkadaşlar. Yani bunu alıyorsunuz. Bunu farklı bir amaç için kullanıyor bu. Bunu alıyorsunuz bin lira arkadaşlar. M M C programlayabiliyorsunuz bunda. U S B sıfır olacak bilgisayarınız. sekiz gigabaytlık M M C sekiz dakikada atıyor arkadaşlar, iyi bilgisayarınız varsa. Hem de şifreli. Şimdi veri kurtarabiliyorsunuz bunda. İşte telefon olsun, televizyon olsun. Lisans bozuldu diyelim arkadaşlar. Bir tane size kart geldi. Başka bir tamirciye götürmüş. Samsung kart veya L G televizyon kartı. M M C kopyalamış. Yani aldığı dosya, bir yerden aldığı dosyayı direkt atmış, lisansı bozmuş arkadaşlar. Silinen dosyayı arkadaşlar veri kurtarma programıyla, bunu disk olarak okuduğu için veri kurtarma programıyla arkadaşlar e, kurtarıp geri lisanslayabilirsiniz arkadaşlar. Çok önemli. Zaten çok M M C'lerde şifre vardır. E C Z takla da alsan, R T sekiz dokuz H'ta da geri alsan arkadaşlar düzeltemezsiniz. Hem bu normal programlayıcı olarak da kullanıyorsunuz. Bilen bilir arkadaşlar. Videoları izlersiniz.
Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Almak isterseniz alabilirsiniz. Bu yani bu aparatın bilgisini biz e, Bluetooth modül alanlara veriyoruz arkadaşlar. Yazılım bizde zaten, bu başka bir amaç için kullanılıyor arkadaşlar. Tablet e, veya Bluetooth modülle beraber gönderiliyor. Bir de bilgisayar versiyonu var. Bir de flash yazılım var arkadaşlar. Şimdi tablet versiyonunda sadece tablet dört tane aktif yazılım arkadaşlar içinde aktif edilmiş. dört firmanın yazılımı. Bir de Bluetooth modül gönderiliyor. Televizyon kartları işte otobeyinler arkadaşlar, süpürge kartları, R X T X olan her türlü kartların M M C'sini, N A N D'ını, flash'ın hepsini kopyalama yapar, geri atabilirsiniz. Rekor mode'a girip reset diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada sonlandırıyorum. Herkese hayırlı işler.